Tam zamanında geldim Mükerrem. Ben de birazdan çıkıyordum.
Bunu Ahmet'e verir misin Hafize teyze?
Vermez miyim kızım? İnşallah görüştürürlerse.
Niye görüştürmesinler? Ziyaret günü değil mi bugün?
Belli mi olur kızım? Hapishane işi bu. Bir kere içeriye düşme.
Selam söyle. Bugünler de geçer.
Mükerrem! Kötü bir şey yazmadın değil mi? Biliyorsun okuyorlar.
Yok yok, merak etme. Havadan sudan. Hoşça kal.
Al bakayım aslanım. Şöyle küçük tahta parçası ağaç ne bulursan torbaya doldur.
Beceremez çocuk.
Niye beceremesin? Kız bulsak evlenecek yaşa geldi maşallah.
Şimdi gider birinin evinin önündeki odunu falan alır, başımız derde girer.
Almaz benim oğlum. Başkasının malını almaz.
Almam anne, tabii almam.
Aferin aslanım. Sen onu ne sandın? Hadi oğlum, oyalanma, çabuk gel.
Oldu baba.
Ayakkabısı da su alıyor çocuğun.
Sıkma canını esmer, gülsün yüzün esmer. Sıkma canını esmer, gülsün yüzün esmer. Sen ne güzelsin esmer, yaktın benim canımı.
Kimse o Esmer? Esmermiş. Bugün de Esmer çıktı başımıza. Arabalara dikkat et mi oğlum? Kenardan git.
Giderim anne.
Of anam of.
Yattın mı?
Ne yapayım?
Para vermedin.
Orada işte hepsi. Masanın üstünde. Al koy çantanı. Gel. Sen de yat biraz.
Fatma uyanır şimdi.
Oo, kız o uyanana kadar gel.
Sen o esmer karıyı yatır yanına.
Kimmiş o esmer karı kız?
Bilmem. Sabahtan beri el çırpıp şarkısını söylüyorsun ya.
Ha, <laughs> ulan ben o esmer karıyı bulsam şarkı mı söylerim be?
Gülsüm! Gülsüm!
Tamam tamam.
Gelmiyor musun kız?
Ayakta duracak halim yok vallahi. Gelemem ana.
Kız senin ateşin de var. Mehmet gelmedi mi?
Aman geldi. Ne yapacak gelip de benim hastalığımı? Yedi işte yattı.
Cabbar Bey de yattı. Kısmet bizimki de işte. Gece sarılıp yatacağın bir kocan yok, gündüz sen yoksun. Şimdi kalk, buradan altı bin lira için ta Çankaya'ya git. Boklu bez yıka. Hanımefendinin donunu, sütyenini topla.
Ben geçen gün yüzümü kızdırıp söyledim vallahi. Hiç olmazsa yedi yapın abla dedim. Vallahi en az bin lirası yol parasına gidiyor.
Çok nazlanırsan da güle güle derler. Ankara'da o paraya çalışacak kadın mı yok?
Kız ya bu ne yapsın? Sen yine haline şükret.
Öyle valla. Oğlu gitti. Torunu içeride. Tek başına kaldı kadıncağız.
Nereye böyle Hafize teyze?
Ahmet'imin ziyaretine. Bakalım gösterirlerse.
Bizden de selam söyle.
Allah kurtarsın!
Sağ olun yavrum, sağ olun.
O çocuğun çıkacağı yok galiba. Geçenlerde Cabbar söyledi. Müebbet mi ne istiyorlarmış?
Baba.
Hı?
Uyan baba, akşam oluyor.
Akşam mı oldu? Ulan ne çabuk. Ne yaptın? Bütün gün oynadın mı kızım?
Aa, baba oynamadım şey. Doğan abim tahta getirdi bize. Yaktık.
Aferin ona.
Baba, Doğan abim torbayı aldı yine gitti biliyor musun?
Aslan oğlum benim.
Baba, Doğan abim geri zekalı mı?
Hı. Sus kızım, çok ayıp. Kim demiş onu?
Sevinç abla söyledi.
Bok yemiş.
Baba, bana bir köpek alsana.
Köpek mi? Ne yapacaksın köpeği kız?
Seveceğim.
Sokakta köpekten bol ne var? İstediğini sev. Hı? <laughs> Gel.
Anne! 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 Anne bak!
Aman kim gelmiş annesinin kuzusu. Adam olmuş da evine odun getirmiş benim oğlum.
Oo, burası hamam gibi olmuş. İçeride takırdadım vallahi.
Yine gideyim mi? Gidip de odun toplayayım mı baba?
Otur oturduğun yerde lan. Akşam oldu, bu saatte ne odunu?
Gidiyor musun?
Birazdan.
Bir şey yemeyecek misin?
Ne var?
Patates kızartıyorum.
İyi koy biraz yiyeyim.
Abimi beklemeyecek mi?
Bekleriz.
<laughs> Dayım gelecek, dayım babamı dövecek.
Kimi dövüyor lan? Lafını bil de konuş, geri zekalı.
Baba.
Tamam anladık. Ağzımızdan kaçtı. Ne var hemen baba?
Sevdiğine değmez mi? Böyle yar sevilmez mi? Sevdiğine değmez mi? Böyle yar sevilmez mi? O sevdalı gözlere dünyalar verilmez mi? O sevdalı gözlere dünyalar verilmez mi? Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için. Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için.
Bunlar belediyeci. Belli iyi götürmüşler.
Güllerden güzel diye kıskanıyorlar niye? Güllerden güzel diye kıskanıyorlar niye? Onun gibi birine can kurban edilmez mi? Onun gibi birine can kurban edilmez mi? Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için. Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için. Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için. Mavi gözler o biçim içilir içim içim. Altın sarısı saçlar okşanır Allah için.